Tekrar merhaba İngilizce Hepimize kanalının değerli takipçileri. A an kuralına devam edeceğiz. Daha önceki derste E ile ilgili örnekler verdik. A book, a cat gibi. Çünkü E'den sonra başlayan kelimeler sessiz harfle başlıyordu. Şimdi sesli harflerle A gibi, E gibi sesli harflerde önce e, an'i kullanacağız bir anlam vermek için. Mesela an animal, bir hayvan, animal, an animal, apple, elma, an apple dediğimizde bir elma. Neden? Şurada dikkat edeceğiz. Başlayan harflere bakacağız. An egg, bir yumurta. E ile başlıyor egg. An orange, bir portakal. An umbrella, bir şemsiye. An engineer, bir şey, e, mühendis. An elephant, bir fil. An actor, bir aktör. An actress, bir aktris. An activity, bir aktivite. An English, bir İngiliz. English hem İngiliz hem de İngilizce anlamına geliyor. An American, bir Amerikalı. An Asian, bir Asyalı. An African, aynı şekilde bir Afrikalı. A ile başlıyor bunlar. An European, Europe, Avrupa. European, Avrupalı, bir Avrupalı. An Irish, bir İrlandalı. Irish aynı zamanda İrlanda dili anlamına geliyor. An Italian, bir İtalyan, aynı şekilde İtalyanca da İtalyan anlamına geliyor. E, Sadece isimlerde mesela bu kelime sı- sıfat da olabilir. An easy question. Kolay bir soru. Easy, kolay demek, E ile başlıyor. Easy, kolay. An interesting city. İlginç bir şehir. Interesting, enteresan. O da aklımıza gelebilir. Evet, gördüğümüz gibi kelimemiz sesli bir harfle başlıyorsa bir anlam vermek için an e, kelimesini, ekini kullanacağız. Lütfen bunu da aklımızda bulunduralım. Thanks a lot. E, bir sonraki derse görüşürüz.